Şimdi de SVG ve Export'tan bahsetmek istiyorum. Export ile arkadaşlar burada oluşturmuş olduğunuz elementleri, resimleri veya SVG'leri export edebilirsiniz. Yani bunları bir PNG dosyası olarak, bir JPEG veya SVG veya PDF formatında düzenledikten sonra tekrardan bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Mesela burada bir süpermarket isminde bir SVG dosyam var. Burada gördüğünüz gibi bu vektörleri biz bu vektörlerde birkaç değişiklik yapalım. Mesela bunun rengini değiştirelim. Ve rengini değiştirdikten sonra da mesela biz bu şekilde kullanmak istiyoruz. Bunu biz şimdi export edebiliriz. İstersek bunu PNG, yine SVG olarak dahil edebiliriz. Mesela biz bunu PNG olarak export edelim. Burada masa üstüne geldim. Bunu kaydediyorum. Burada bizim export ettiğimiz süpermarket dosyamızı görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman bizim değiştirdiğimiz gibi SVG dosyamız karşımıza gelmiş oldu. Veya burada düzenleme dışarısında isterseniz yine silme işlemi yapabilirsiniz veya üzerine yine kendiniz de ekleyebilirsiniz.